İslam'da o yok. Allah dini müslüman istiyor. Dini müslüman istiyor. Dinini koruyacaktı. Bak hocamız ne okudu namazda ikinci rekatta? Fetih suresinin sonunu okudu. Muhammedur Resulullah diye başladı. Müminler <laughs> diyor birbirlerine kardeştir. Birbirlerine müşriktir. Birbirlerine yumuşak davranırlar. Ama diyor din düşmanlarına karşı celalidir. Çetin'dir. Öyle pik pik pik. Yok öyle yok öyle. Sen Ömer duymadın mı ya? Hiç mi Ömer gibi olmak istemedin? Hiç mi Hamza gibi olmak istemedin? Hiç mi Halit bin Velit gibi olmak istemedin? 15 yaşında şimdi bizim bebe dediğimiz sahabeler gibi olmak istemedin. Çocuk savaşa gidiyor savaşa. Parmaklarının içine kalkmış. Dedik küçük anlamasınlar, büyük zannetsinler diye. Kılıcı diyor taktık beline. Hadi peki Gel bakalım çok isteyince kılıcı beline sardık. Arkasından diyor kılıcınız ucu diyor çizye çiziyordu. Bak hadi pısıraklık. Hep böyle uçtururdular bizi kardeşim. Diri oğlum böyle böyle. Gözünüz açık olsun. Dinizliğiniz için. Peygamberiniz için. Açık olsun. Ya şu elektrik canlı kadar derdiniz olsun. Bundan bir 20 sene önce bir camiye yatsı namazı kılmak için giriyorum. Abdest alan bir hacı amcayı gördüm. Ölmüştür belki yaşlıydı. Allah rahmet etsin ölse de dirilse de. O zaman da takımın bir tanesi şampiyon olmuş. Futbolla zerre kadar alakam yok. Hiç sevmem. Dünyanın en boş, en gereksiz işidir. Bağırıyor herkes. Hey şampiyon şampiyon. Hacı amca kendi kendine konuşurken duydum. Bak 20 seni unutmadım onu. Sanki cenneti kazandılar. Şu senince bak dedi. Aynen Hasan-ı Basri Hazretleri bir cenaze töreninde cenazeye gitmiş. Tabutuna oradalar üç tane del delikanlı araları da tebessüm etmiş. Gelin bakalım demiş buraya. Demiş hayırdır bu tebessümünüz ne bu cenazenin önünde işte efendim bir şey söyledi.ler düldük. Hayırdır cennetten haber mi gelmiş içeriye gireceğine dair. Nedir bu sevinciniz? Ya öldüğümüzde nereye gideceğimiz bile belli değil, değil ya. Müslüman olarak ölmeyeceğimiz bile belli değil. Son nefes. Derdi yok hiçbirimizde. Hepimiz en katmerli, en kaymaklı cennetiyiz hepimiz. Var mı aranızda ben kesin cehenneme gidelim diyen? Yani zaten umutsuz olmayacağız da. Ama kardeşim bir tedingi, tedirginliğimiz de olsun yani. Ben el hav ve reca. Korku ve ümit arasında yaşayacak Müslüman. Çok umutluyum ben ya çok umutluyum ben. Ödürsem Allah beni affeder umutluyum. Affetmezse... Bir dakika ya ben niye diyebilir miyim? Son nefeste ne olacağımızı bilmeden yaşayarak bu kadar dünyalık, bu kadar dünyalık. Mal biriktir, para biriktir. Mal biriktir, para biriktir. Helal mi, haram mı? Bakma. Allah bizi muhafaza etsin. Ya diri üstüne olacağız. Dinimizi koruyacağız. Devletimiz için, bayrağımız için, minaremiz için her zaman ayakta duracağız ve ayakta tutacağız. Bizim görevimiz bu. İslam'ın güzelliklerini hem değişikliğini hem merhametini hep birlikte.